Bu dersimizde P A T yani Port Address Translation konfigürasyonu yapacağız. Bunun için daha öncesinde dinamik N A T konfigürasyonu yaptığımız topolojiyi kullanacağız. N A T konusunu anlatmış olduğumuz dersimizde P A T konusuna da değinmiştik. Fakat isterseniz uygulamaya geçmeden P A T konusunu bir hatırlayalım. P A T yani Port Address Translation'da her private I P adresi bir veya birkaç public I P adresine çevrilir. Paketler lokal ağda doğru cihaza yönlendirilmesi için port numaraları kullanılarak yönlendirme yapılır demiştik. Şimdi topolojimiz üzerinde konuşacak olursak İstanbul'daki bilgisayarlar Ankara router'ına erişirken İstanbul router'ı üzerinde yapacağımız P A T konfigürasyonu ile bilgisayarların on otuz dört sıfır sıfır slash yirmi dört lokal bloğundaki I P adresleri yüz sıfır sıfır otuz dört public I P adresinin farklı portlarına dönüştürülerek Ankara router'ına erişmeleri sağlanacak. Dilerseniz konfigürasyonumuza başlayalım. Bilgisayarların I P adreslerini ben videonun öncesinde vermiştim. Siz de aynı şekilde on otuz dört sıfır on birinci bilgisayarımızın I P adresi slash yirmi dört şeklinde subnet maskımız var ve on otuz dört sıfır bir gateway I P adresiyle diğer cihazlara da aynı şekilde aynı konfigürasyonu uygulayabilirsiniz. İkinci bilgisayarımızın I P adresi yirmi, üçüncü bilgisayarımızın I P adresi otuz. Gateway I P adresi de daha öncesinde olduğu gibi İstanbul router'ının lokal tarafa bakan Gigabit Ethernet sıfır bir bacağında tanımlı. on otuz dört sıfır bir I P adresini İstanbul'daki router'ın Gigabit Ethernet sıfır bir adresine tanımlayacağız. Switch üzerinde herhangi bir konfigürasyon yapmayacağız. İstanbul'daki router'ımızı açarak konfigürasyonumuza başlayalım. Enable diyorum, configure terminal diyorum. Hemen Gigabit Ethernet sıfır bir interface ile konfigürasyona başlayalım. Interface Gigabit Ethernet sıfır bir diyorum. I P adres on otuz dört sıfır bir, subnet maskımız iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır, no shutdown diyorum. Sonrasında bu yapacağımız N A T konfigürasyonunun inside bacağı olacağı için I P nat inside diyorum. Ve bu interface üzerindeki işlemlerim tamamlanıyor.
İstanbul'daki router'ın Ankara router'ına bakan bacağı serial interface sıfır sıfır sıfırın konfigürasyonunu yapalım şimdi de. Interface serial sıfır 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 diyorum. I P adres yüz sıfır sıfır otuz dört diyorum. Subnet maskımız iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. No shutdown diyorum. I P nat, bu da outside olacak. Exit diyorum. N A T konfigürasyonuna başlamadan önce Ankara'daki router'ımın interface'lerini de konfigüre edeyim. Ve sonrasında N A T konfigürasyonuna başlayacağım. Configure terminal diyorum. Interface serial sıfır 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 diyorum. I P adres yüz sıfır sıfır altı diyorum. Subnet maskımız slash yirmi dört. No shutdown diyorum. Ankara'daki router'da hatırlarsanız dinamik N A T konfigürasyonunda da yapmıştık. İstanbul'daki bilgisayarların ping paketlerinin veya diğer paketlerinin geri dönüşü için bir tane route yazmıştık. Aynı route'u tekrar yazacağız. I P route diyorum. İnternetteki bütün I P adresleri için paketleri İstanbul'daki router'ın serial interface sıfır sıfırına yönlendirsin. Bunun da I P adresi yüz sıfır sıfır otuz dört. Tamam. Ankara'daki router'ımızın konfigürasyonu da tamamlandı. Artık İstanbul'daki router'ımız üzerinde kalan N A T konfigürasyonuna devam edebiliriz. P A T konfigürasyonu için dinamik N A T'ta olduğu gibi öncelikle bir access list oluşturmamız gerekiyor. Access list diyorum. Access list numarası standart olacağından dolayı bir ile doksan dokuz arasında bir rakam verebilirsiniz. Ben on diyorum. İzin vereceğimiz I P adresleri olacağından dolayı permit diyorum. Ve I P adres bloğumuz bizim on otuz dört sıfır sıfır, wildcard mask'imiz de sıfır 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 iki yüz elli beş olacak. P A T için de yine bir I P havuzu oluşturup ağdaki cihazların bu I P adreslerine dönüştürülmesini sağlayabiliriz. Fakat biz burada tek bir interface üzerinden tek bir I P adresine dönüştürülmesi için konfigürasyon yapacağız. Bunun için I P nat inside diyorum. Source list on interface source list on dedim. List on interface serial sıfır, genişleteyim. sıfır sıfır diyorum. Ve overload diyorum. P A T konfigürasyonu bu kadar. Şimdi bunun doğrulamasını yapalım. Bunun için ben İstanbul'daki bilgisayarlardan Ankara'daki router'ın I P adresine ping atıyorum. Ping diyorum. yüz sıfır sıfır altı I P adresine ping atıyorum.
Ve bu ping'i şurada hemen şeyine bakalım. End diyorum. Show I P nat translation komutuyla yapılan N A T işlemlerini görüntüleyebiliyoruz. Burada sıralı bir şekilde yüz sıfır sıfır otuz dört I P adresinin bir, iki, üç, dördüncü portları üzerinden karşı tarafa erişilmiş. Ee, bunu şu şekilde daha net anlayabiliriz. Aynı anda buradan ping başlatayım. X T diyeyim. Başına yazmamız gerekiyor. Bu ping'in devamlı olarak kalması için yazılan bir parametre. Burada ping kesilmeyecek. Aynı şekilde ikinci bilgisayarımdan da ping diyorum. Eksi T parametresiyle yüz sıfır sıfır altı I P adresini pingliyorum. Tekrar gelip İstanbul'daki router üzerinde show I P nat translation dediğim zaman bakın on otuz dört sıfır yirmi I P adresi bin yirmi dört portu üzerinden karşı tarafa ulaşırken on I P adresi on portu üzerinden karşı tarafa ulaşmış. Bu şekilde cihazların farklı farklı portlar üzerinden karşı tarafa ulaşması sağlanarak cihaz paketlerinin birbirleriyle karışması engelleniyor. Yani bir tane cihaz on portunu kullanıyorsa diğer cihaz yirmi portunu kullanıyor. Bu şekilde paketler birbiriyle karışmıyor. Bir tane de şöyle bir son bir doğrulama için şunu yapacağım. Kontrol C ile pinglerinizi durdurabilirsiniz. Bilgisayar ikide de durduralım. Şöyle yapacağım. İsteğe cevap vermeyecek. Sadece şeyi görmek için bunu yapıyorum. H T T P I P adresimiz yüz sıfır sıfır altı olacak. Bunu kopyalayayım. Tamam, buradan istek gönderdik. Şimdi bilgisayar üçten de aynı şekilde istek gönderelim. Bunların hepsi H T T P protokolünde seksen portuna gidecek. Yani biz yüz sıfır sıfır altı I P adresinin sekseninci portuna istekte bulunuyoruz. Ping paketleri farklı farklı portlar üzerinden karşı tarafa iletilirken H T T P paketleri seksen portu üzerinden karşı tarafa iletilir. Show I P nat translation diyorum tekrar.
otuz I P'li yani üçüncü bilgisayarımız bin yirmi dört portu üzerinden karşı tarafa erişmiş. seksen portuna istekte bulunurken yirmi I P'li bilgisayarımız, ikinci bilgisayarımız bin yirmi beş portu üzerinden yüz sıfır sıfır altı I P adresinin sekseninci portuna erişmiş. on I P'li birinci bilgisayarımız ise bin yirmi yedi portu üzerinden Ankara'daki router'ın yüz sıfır sıfır altı interface'ine seksen portu üzerinden erişmeye çalışmış. Gördüğünüz gibi P A T konfigürasyonunda cihazlar karşı tarafın aynı portuna istekte bulunsalar dahi P A T konfigürasyonu yaptığımız cihaz üzerinde I P adresleri farklı portlardan karşı tarafa iletiliyor. Bunun da doğrulamasını yaptık. Bu dersimizde bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlgili konfigürasyon komutlarına videonun açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden erişebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.